Öyle mi?
Üniversiteyi bitirdim, lisansı. Master'da yurtta kalamıyorduk. Ev kiralamak istedik. Telefonla anlaşıyoruz. Varıyoruz, adam benim kör olduğumu anlayınca ev kiralamaktan vazgeçiyor. Niye? Ya evi yakarsa. Hayda.
Yangın çıkartırsa. Şaka mı bu ya?
Evet.
Söyledi mi yüzünüze karşı bunu adam?
Söyledi hocam. Bak ben sana daha...
Hakikaten söyledi mi Lokman Bey?
Tabii.
Ya çok kusura bakmayın gülüyorum da yani.
Hayır, ben normalden daha fazla kira para...
Yani trajikomik derler ya yani aslında üzülünecek bir konu da gülüyorum yani.
Öyle. <laughs> Yok hocam, yani artık gülünç duruma geldi.
Tövbe yarabbi ya. Ya bu adam ya evimi yakarsa diye öyle mi?
Evet.
Söyledi mi bunu yüzünüze?
Hayır, bakın Gayrettepe'de Fahri Gizem sokağa girerken bir lokanta var solda.
Evet.
<laughs>
Halen var mı?
Epeydir gitmedim o tarafa, belki de kapanmıştır bilmiyorum. Ben yeğenimle yeni belediyede işe girmişim 94'te. Yeğenimle dedim ki gel sana bir yemek ısmarlayayım. Gittik. Ondan sonra oturduk. Garson dedi ki işte arkadaşlar dedi burası pahalı bir lokanta. İsterseniz başka bir yerde yiyin falan.
Niye? Yiyen de mi? Yiyen de mi görmüyordu?
Yo, o görüyor. İkimiz de oturduk yiyeceğiz.
O göre he. Bunu dedi mi size garson?
Dedi. Sonra dedim ki paramız var, yeni maaş aldım <laughs> dedim yani o acemilikle.
<laughs>
Ben ne bileyim adamın ikinci cümlesinin ne olduğunu. Dedi ki arkadaş dedi misafirler, müşteriler rahatsız olur, siz gidin başka yerde yiyin. Düşünebiliyor musun? Ben bu sözle muhatap oldum yani. Sene 94. Ama hamdolsun çıkardığımız Özürler Kanunu bunu 6 aydan bir ile hapis cezasıyla suç haline getirdi.
Evet.
Yani ayrımcılık, diskriminasyon suç ama dediğim gibi kırmızı ışıkta geçmek de suç. Ama yapılıyor. Sahte para basmak da suç.
Evet.
Ama oluyor yani.
Okula gidiyorsunuz, öğretmen ya bunu diyen ama nasıl bunu hani tam bunu söyleyen garson cahil bir adam filan belki diyebiliriz yani.
Ondan sonra hayır abi cahil işte %98 işte yani almıyor.
Öğretmen okula nasıl almaz veya okul müdürü?
Hakkını arayamazsa adam
E canım senin görmeyen bir adam olarak okuma hakkın var da benim de çocuğumun seninle aynı sınıfta olmasını istememe hakkım var diyebilir mi adam?
o zaman onun çocuğunu da başka nedenle istememe hakkı olabilir. Efendim ben bunun sonu gelmez.
Bunun sonu gelmez diyorsun öyle mi?
Ben onun adından rahatsızım. Onun cinsiyetinde ben onun kız çocuğuysa bir kızla aynı sınıfta ya da erkek çocuğuyla benim kızımın o erkek çocuğuyla aynı sınıfta okumasını istemiyorum. Nereye kadar gidecek bu iş? Eğer biz beraber yaşamayı bilmeyeceksek, <laughs> beraber yaşamayacaksak git dağ başında yaşa arkadaş.
Peki bir görme engelliyle aynı sınıfta olması çocuklara bir şey sağlar mı? Bir fayda sağlar mı diğerlerine?
Ha mesele o. İşte dedim, demin dedim ya Aşık Veysel'in uzun ince bir yoldayım nasıl söyleyip ben Almanya'ya gitmiştim geçen hafta.
Onu söyleyelim. Evet.
ATEF diye bizim bir kuruluş var. Orada Nihan Devecioğlu diye çok harika bir ses keşfettim. Zaten bilinen de bir sanatçı ama ben ilk defa dinlemiştim. Muhteşem bir şey.
Aşık Veysel'in Uzunca Bir Yoldayım'ı yorumladı.
Tamam.
Ve bizim Gaziantep Milletvekilimiz Ali Şahin Bey de onu kaydetmiş telefonla. Sonra ertesi akşam Mozart'ın evindeyiz. Orada kokteyl vardı. Oraya geçtik. Mozart'ın evinde dedik ya dünkü şarkı ne güzeldi. Dedik Ali Bey ben kaydettim bunu. O zaman bir dinleyelim falan. Düşünebiliyor musunuz? Sivas'ın Sivrialan köyünde doğmuş, kör, parasız, fakir bir adamın yaptığı eser AK Parti kongresinde dinleniyor. Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinin birinde bir genç sanatçılarından yorumlanıyor. Modern teknoloji tarafından kaydediliyor. Ertesi akşam yine çok büyük bir bestekar olan Mozart'ın evinde kokteylde o hazı tekrar yaşamak için dinleniyor. Ya anlatabiliyor muyum? Bu adam kör ya. Niye biz yeni Aşık Veysel'ler çıkarmayalım? Niye daha iyilerini?
Yani görmeyenlerle görenlerin aynı sınıfta okuması küçük çocuklar için ne fayda sağlar?
Niye? Ya işte bu potansiyel. Yani mesela hayatın bu boyutunu da görecek çocuk. Yani ben orada bir takım fikirler geliştireceğim. Yani fikirler sadece belli bir insan tipine mahsus değil ki. Ben de üretebiliyorum.
Hı.
Anlatabildim mi? Ben de bir sürü proje geliştirdim memlekette yani. Benim onun görmemi, anlamamı, algılamamı dolayısıyla engellerseniz öbür çocuk oraya o şekilde de bakılabileceğini nasıl anlayacak? Yani bir körün bakışıyla <laughs> nasıl olacaksa artık.
<laughs>
O olayın öyle değerlendirileceğini nasıl şey yapacak?
Yani görenler görmeyenlerin bakış açısını görecekler.
Heh, bravo.
Güzel oldu. <laughs> Yani ben ama bu başlığı ben mi uydurdum ama şimdi Lokman Bey?
Tabii yani bu kadar iyi ifade edebilseydik. <laughs> Hayır. Yani görenler
Görmeyenlerin görenlerin görüsünü görecekler. Öyle diyelim. <laughs>
<laughs> görenler görmeyenlerin bakış açısıyla görebilecekler.
Evet, görenler görmeyenlerin bakış açısıyla görebilecekler. Aynı sınıflarda okurlarsa küçük çocuklar, engellilerle, her çeşit engelliyle.
Tabii. Tersi de olacak tabii. Görmeyenler de görenlerin bakış açısını görebilecekler.
Evet. Çok güzel ama bir seyircimiz demiş ki ya sabah sabah nereden çıkarttın bu adamı, içimi kararttı be kardeşim.
<laughs> Evet.
<laughs> Zaten evet. Ne diyorsun bu işe Lokman Bey?
Vallahi tabii yani hani acı gerçekler
Nereden çıktın sabah sabah be, içimi kararttınız be kardeşim. Siz de tam da onu söylüyorsunuz zaten.
ya işte evet. Hayır bu için ben bu
Şimdi böylesin, yarın benimle aynı konumda olabilirsin bir rahatsızlık geçirip.
hayır ondan değil. Ben bugün bu iç kararabilir ama yarın bir gün aydınlanmasının yolu bunlardan geçiyor. Yani birbirimizi pışpışlayalım, birbirimizi hayır harikasın falan filan, sonra akşam elim hamur karnım aç. Mesele bu. Çözmemiz lazım. Bir an evvel bu işlerin düzelmesi lazım ki hepimiz mutlu olalım ya.
Aydın Elmastaş, belediye kaldırım yapsa bile araçlar engellilerin geçişini engelleyecek şekilde park ediyorlar. Buna da bakan yok, ne yapacağız şimdi demiş.
%98.4 işte efendim.
Öyle mi?
Yani <laughs> buraların özürler tarafından da kullanıldığını bilmemenin neticesi.
O bakımdan
Alparslan Aytemiz, Lokman Ayva. Bu ifade biraz ağır kaldı demiş. Hangi ifadeniz biliyor musunuz?
hangisi?
<laughs> Engellilerin sorunlarını giderme konusunda görevlerini yapmayanlar İsrail'le aynı zalimliktedir.
Evet.
Böyle demiştiniz ya.
Evet. Hayır.
Ağır konuştun kardeşim demiş.
O zaman görevini yapsın arkadaş. Ben başka bir şey istemiyorum ki. Yani görevini yapacak arkadaş veya vatandaş görevli. Niye yapmaz ki bu görevli görevini?
Nurdan Yardımcı, Erkan Tan, sen de ayrımcı dil kullandın. Garson cahil adam dedin. Ya iyi de Nurdan Hanım yani <laughs> lokantaya gelen görme engelli bir adama git başka lokantada yemek ye, müşteriler rahatsız olup deyip kovan adama ne diyelim yani? Az bile kullandım. Az ayrımcılık yaptım yani. Ekrem Nizamoğlu bu dönem vekil olarak gelmese de Lokman Ayva'yı severiz. Selamlarımızı ilet demiş Ekrem Nizamoğlu.
Allah razı olsun.
Ekrem Nizamoğlu başka bir laf kullanmış da söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. Bu dönem vekil olarak ayvayı yemiş de olsa Lokman Ayva'yı severiz demiş. <laughs>
Evet.
Ne diyorsunuz Lokman Bey bu işe?
Valla yani zaman zaman ayva yiyip lezzetine bakmalarını tavsiye ederim.
Ayva da güzel bir meyve canım.
<laughs> Aynen.
Evet Lokman Bey, peki yani sizin iktidarın bu belediyelerinin bir kısmı, daha doğrusu ezici bir çoğunluğu da buna karşı çok hassas değil, onu diyeyim yani size.
Nimetlerden faydalanın. Hayır, burada ben dikkat edersen, hayır ben parti ayrımında değilim biliyorsunuz.
Siz de harekete geçiremediniz yani oraları. Evet.
Yani bana Çankaya Belediyesi görev yaptı ya da yapmadı meselesinde değilim ki. Ben diyorum ki arkadaş, belediye ise görevini yapacak. Bu bir görevdir diyorum. Vazifedir. Yapacağız. Başka şansımız yok. Bu ülkeyi ya birlikte yürüyeceğiz.
Birlikte yürüyeceğiz öyle mi?
Bu ülkeyi tasnif ederek, şöyle yaparak, böyle yaparak bir yere varamayız yani. Ya hepimiz mutlu olsak ne mahsuru var? Ben onu anlamıyorum ya.
Evet.
Yani ben diyelim ki okudum, çalıştım, ettim falan filan. Herkesin okumasında ne mahsur var ya? Bizim güneydeki de, kuzeydeki, doğu, batıdaki vatandaşımızın da okuması, kendini geliştirmesi, insanlığa hizmet etmesi, buluşlar yapmasının ne mahsuru var yani? Niye ben abuk sabuk bir sürü şey ithal etmek zorunda kalıyorum? Neden ben katma değeri yüksek ürünler satmıyorum dünyaya? İşte bunların hepsinin altında bunlar yatıyor. Biz Ahmet'e ayırırız, Mehmet'e dışlarız. Onu ya bir dışlama kültürünü ortadan kaldırmazsak sonuçta bu olacak.
Yani normal vatandaşın da kendisini yönetenlere bu şekilde hesap sorup bu hizmeti istemesi lazım.
Tabii. Yani
Niye görme engelliler için yol yapmıyorsun hemşerim?
arkadaş aynen
Öyle mi? Veya niye işte
özürlü vatandaşı eğitip, özürlü vatandaşı hizmete sokup çalıştırmayıp da niye benim vergilerimle onu finanse ediyorsun demek lazım.
bir daha konuşun, çok ağır bir laf bu, doğru.
Hayır. Yani niye özürlü vatandaşları işe yaratıp özürlü vatandaşları eğitip çalıştıracak hale getirmiyorsun, çalıştırmıyorsun da benim vergilerimle o adama ömür boyu bakıp finanse ediyorsun?
Mesele budur hocam. Yani zannetmesinler ki hepimiz birbirimizle olumlu anlamda yürümeyi başarırsak herkes mutlu eder. Zannedilmez ki ben okursam diğerleri zarar eder diye bir şey yok. Ben çalışırsam başka insanlar zarar eder diye bir şey yok. Herkes kazanır. Onu demek istiyorum. Bakın, estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim Lokman Ayva, Beyaz Ay Derneği Genel Başkanı Birlikte Yürüyelim diye bir kampanya başlattılar.
Ya kampanyamız var. Birlikteyürüyoruz.org'dan bizi izlemeye devam ederlerse veya işte Twitter Birlikte Yürüyor'dan inşallah güzel bir şey sonuç elde edeceğiz. Çok olumlu şekilde gidiyoruz. Ve ben şunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Birlikte yürüyebildiğimiz ölçüde hepimiz mutlu olacağız. Bu noktada şöyle vakit olup da eğer seyircilerimiz bir araştırabilirlerse, ya birlikte yürürsek ne kazanırız, ne kaybederiz, bunlar bakılırsa inanın o kadar çok şeyimiz var ki sadece özürler konusunda da düşünülmesin. Bu herkesle ilgili. Birbirimizle yürümek, birbirimizle dayanışma halinde olmamamızın ne gibi zararları var? Çok acı sonuçlarını gördük şimdiye kadar. Bundan sonra yaşamayalım. Bizler de bunları tersine çevirelim diye gayret ediyor. Türkiye Beyaz Ay'ın varlık nedeni böyle bir şeydir.
Peki. Allah kolaylık versin, başarılar diliyoruz.
Sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ederiz.
Bu yoğun gündem, karma karışık sorunlar, üst düzey siyasetin arasında aslında hayatın tam da kendisi olan bu konular güme gitmesin, arada kaynamasın istedik.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Lokman Ayva ile böyle bir röportaj gerçekleştirdik. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Estağfurullah efendim, çok teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Reklamlar var yayın akışımızda. Reklamlardan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi Tokat Milletvekili Zeyit Arslan sizinle ve bizimle birlikte olacak. Türk dış politikasını, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin memleketi iyi idare edip edemediğini, İsrail-Gazze meselesini konuşacağız efendim. Reklamların hemen ardından evinizdeyiz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yönelik eleştirilerinizi de bekleriz.